Toplum olarak adeta cinnet geçiriyoruz. En ufak bir tartışma bıçaklamayla, kurşunlamayla son buluyor. Önceki gün Dumlupınar Mahallesi'nde bir kadının önce dövülüp sonra boynunun kırılmasının peşinden onlarca kurşunla öldürülmesinin ardından bugün Çorum'da akıllara durgunluk veren bir dehşet olay daha yaşandı. Mimar Sinan Mahallesi'nde altmış yaşında bir kişi gürültü yaptığı gerekçesiyle üst komşusu kadını ve yanında bulunan bir kadını bıçaklayarak yaraladı. Bize neler oluyor dedirtecek haber saat on sıralarında Mimar Sinan Mahallesi on birinci Cadde'de bulunan Çağrı Apartmanı'nda yaşandı. Çağrı Apartmanı dördüncü katta ikamet eden Ali Y, gürültü yaptığı gerekçesiyle üst komşusu Niyase G ile tartıştı. Bu sırada Niyase G'nin yanında bulunan aile yakını Elif A tartışmayı engellemek istedi. Ancak her iki kadın da gözü dönmüş Ali G'nin şiddetinden kurtulamadı. Zanlı eline geçirdiği ekmek bıçağı ile Niyase G ve Elif A'yı vücudunun çeşitli yerlerinden bıçakladı. Komşularının olayı yüz elli beş polis ekiplerine bildirmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve yüz on iki sağlık ekipleri intikal etti. Sağlık ekiplerinin müdahale ettiği kadınlardan Niyase G göğsünden, Elif A ise elinden yaralandığı tespit edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından talihsiz kadınlar Hitit Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İki kadını bıçakladıktan sonra olay yerinden kaçan zanlı kısa sürede polis tarafından kıskıvrak yakalandı.
Tamam.
Polis tarafından sorgulanan Ali Y ise olayda kullandığı bıçağın yerini bir türlü söylemedi. Bıçakla ilgili çelişkili ifadeler veren Ali Y, polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Bak bize, bize bunu göster şimdi.
Bıçağı nereye
Nereye koydun? Çöpe mi attın? Bir yere mi sakladın? Hadi göster bakayım. Şu yol güzergahından geldin sen, gördük biz. Seni ben burada aldım. Şimdi göz, giderken göster bakayım nereye attın onu bana. Hadi. Hadi çabuk. Uğraştırma bizi bak sıcak. Telefona bakma. Açma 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 açma. Açma telefonu. Al. Şimdi bize bıçağın yerini gösteriyorsun. Hadi buyur.
Sorun yok.
Ya yapan yapan kendisi zaten o şey yap.
Suç aletini saklama. Senin profesyonelce ve tasarlayarak işlediğin gösterir. Anladın mı?
Hadi.
Dayıcım.
Hadi amcam yerini söyle. Gel. Evde mi?
Hanımına verdin, hanımın mı e, eve şey yaptı yoksa?
Evde diyor, ekmek bıçağı. Bıçakta kan olması lazım bak, onu söyleyeyim ben sana. Bıçakta kan vardır. Senin üzerinde kan olduğuna göre bıçakta da kan vardır. O bıçak hangisiyse bıçağı göstereceğim bana. Evden herhangi bir ekmek bıçağı vermek yok. Hangi bıçakla bıçaklıysan o bıçak olacak.
Vallahi ben işte yani Bıçak nerede dedim sana orada işte.
Tamam, al arabaya da eve geçelim.
Evde evde bulamadı arkadaşlar.
Bir evi açık diyor, kapalıydı.
Ev kapalı.
Anahtar var mı sende? Anahtar var mı evin anahtarı? Tamam, anahtar varsa bıçak kanlı olacak, onu söyleyeyim sana.
Herhangi bir bıçak değil, suç aletini vereceksin. Orada yaptığın işlemin
Kendi suç aleti olacak. Hangisiyle bıçakladıysa. Nereye attıysan bana onu söyle. Evden çıkmışsın bıçak elinde dışarı doğru. Evde değil bıçak. Onu söyleyeyim. Daha fazla ağır ceza alırsın. Yapma. Kendi cezana normal şey.
kendini yakıyorsun sen.
Kendini yakarsın. Polisi yanıltmaktan ayrıyetten başka bir işlem daha yapılır sana. İhtiyarsın. Gözünü severim senin. Tamam, o seni bulanıtmış olabilir.
Şu çöplerde olabilir mi? Bak çöplere bakayım mı?
Ee, bıçak. Heh.
Bakalım mı çöplere?
Hangisini attın? Söyle hadi.
Bıçaklanan kadının eşi ve yakınları ise zanlı Ali Y'ye büyük tepki gösterdiler.
Bıçağı saklayarak gizleyerek getirmiş.
Ben bunu zaten çıkınca da ben göreceğim anasını. Onu da ben göreceğim.
Sen kanun, kanun,
Ben bunu yaşatmam.
kanun çerçevesinden ayrılma.
Ben ayrılmıyorum.
Sen abi onun yaptığı yanlışa sen de düş.
Ama o, o hataya şey yaparsam böyle.
Ya.
Sen o yanlışa sen de düşüyorsun.
Babamın oğlu da olsa
Tamam o yanlışa sen de düşüyorsun.
Bak işte. Kanun çerçevesinden ayrılma. Benim sana tavsiyem.
ben ayrılmayacağım ama o şerefsiz onu yapmayacağım.
Hastaneye kaldırılan her iki kadının da sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken zanlı Ali Y sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturmasını sürdürüyor.
Biz bulalım bıçağı, bu söylemeden biz bulalım suç aletini.
Yani medyada da görüntüsü var.